Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, nanelerimin ikinci hasat zamanı geldi. Gördüğünüz gibi e, bir kere e, bunları budamıştık. Şimdi yine büyüdüler maşallah. Şimdi tekrar bunları keseceğiz, e, kurumaya bırakacağız. Sizler de balkonunuzda bu şekilde saksıda yetiştirip naneye para vermek zorunda kalmazsınız. Evet. Böyle bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Sadece dibinde ufacık bir şey bırakıyoruz. O yine yeşeriyor. Sizler de bu şekilde hem maydanozlarınızı hem nanelerinizi budayabilirsiniz. Biz daha bunu budayalı ne kadar oldu ki? Bir ay olmamıştır herhalde. Yani bir ay olmamıştır. Yine bu şekilde büyüdüler arkadaşlar. Evet, bunlar da küçük saksıda. Bunlar da birazcık daha uzasın. Bunları da budayacağız sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabımızı alıyoruz. Sonra bunları e, kurutacağız. Ama nasıl kurutacağız? Tabii ki de direkt güneşe maruz bırakmayacağız. Işık alan bir yerde kurutacağız sevgili arkadaşlarım. Maydanozlarımı da bir tur kestim arkadaşlar. Şöyle kısaca sizlere göstereyim. Bakın bunları da e, yeni yeni vermeye başladılar. Yine bu şekilde budadım. E, güzelce temizledim. Dondurucuma koydum arkadaşlar. Şimdi sıra nanelerimizde.
Evet, bakın arkadaşlar. Sadece ufacık bıraktık e, kökünde. Şu kuru yapraklarını da temizleyeceğiz. Sadece şu yeşilleri kalacak. Onlar tekrardan e, filiz verecek. Yine nane olacak. Dediğim gibi bu sene ikinci budamamız. Herhalde kışa kadar bir iki üç kere daha budarız. Nane yaparız.
Geç kaldın herhalde.
Biz bu naneyi arkadaşlar ne yapmıştık? Ee, nasıl dikmiştik? Doğal e, gübreli toprakla dikmiştik. Yani her zaman biliyorsunuz köyden getirdiğim bir toprağım var benim. E, çiçeklerim de çok verimli oluyor. Bunlar ışık alan bir yerde kurutalım sevgili arkadaşlar. Direkt, direkt güneş, güneşe maruz kaldığı zaman e, kararıyor. Yeşil olmuyor nanemiz. O yüzden e, ışık alan bir yerde kurutacağız. Güneşte değil. Evet, gördüğünüz gibi az kaldı arkadaşlar. Bitene kadar beklettim sizi gördüğünüz gibi. Sizler de bu şekilde saksılarda büyük, küçük fark etmiyor. Naneler yetiştirebilirsiniz. Nane çok kolay yetişen bir bitki. Hemen bir tane kopartıp şu dibinden diğer bir saksıya ekseniz de oluyor arkadaşlar. Bunu kuruturken içerisinde kötü yaprakları varsa onları e, seçelim.
Evet. Bakın. Şöyle içindeki kötü yaprakları, kurumuş yaprakları da alalım. Otunu, çöpünü de toplayalım. Az kaldırsana ama. Bitti, bittiyse. Evet. Bakın arkadaşlar, bir tepsi dolusu yaş nanemiz oldu. Tabii bunlar kuruyunca biraz azalacak ama bu da saksımızın budanmış hali. Evet, bu şekilde dibinde kalan otunu, çöpünü, kuru yaprağını e, toplayalım arkadaşlar ki yine güzel e, naneler versin bize. Evet. Bugün sizlere nane budama, budamasını gösterdim arkadaşlar. Şunu alır mısın? Siz de naneniz var ise bunu e, bu şekilde budayın. Hem daha güzel büyük gelsin, e, yenilensin. E, hem de e, naneniz olsun arkadaşlar. Naneye para vermemiş olursunuz. Evet, bu şekilde saksıların dibindeki e, otları, çöpleri e, topluyoruz arkadaşlar. Böyle bakım yapıyoruz ki o da bize güzel e, bitkiler, çiçekler versin. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hmm, bugün dediğim gibi sizlere nanemizin budamasını gösterdim. Görüşürüz arkadaşlar.